Evet efendim, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tatiliniz şimdiden çok güzel geçsin. Çantanızı hemen şöyle makineden geçirmekteyim. Şöyle geçirelim bakalım.
Tamam, çok teşekkür ederim gerçekten de. Alabilir miyim?
Elbette ki efendim. Hemen sizi koltuğunuza kadar eşlik edeyim. Sanırım cam kenarı seçmişsiniz. Böyle oturabilirsiniz. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim, gerçekten çok naziksiniz. Uçağımız kaç saat sürecekti acaba yolculuğumuz?
Bir saate istediğiniz yere ulaşacaksınız. Efsane bir otele götüreceğiz sizi.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu tatil bana o kadar iyi gelecek ki. Bazen şehirden uzaklaşmak gerçekten de bana çok iyi geliyor. Şöyle gidelim bakalım. Cam kenarı da çok güzelmiş.
Evet efendim, herkes kemerlerini taksın. Emniyet kemerleri çok önemli. Eğer uçakta herhangi bir arıza olursa yukarıdan size düşecek hava lastiğiyle bunu boynunuza takarak düşüş anında kontrol sağlayabilirsiniz. Uçağımız hazırsanız kalkışa geçiyor.
Kalkışa geçiyor. Tamam, hazırız gerçekten de. Çantamı şöyle koyayım. Umarım gerçekten de çok güzel bir yolculuk beni bekliyor olur. Bir saniye, neler oluyor?
Hey efendim, olamaz. Uçakta arıza çıktı. Uçak çok fena titreşim alanına girdi. Herkes emniyet kemerlerini taksın.
Hayır, neler oluyor? Bir dakika, neler oluyor?
Hey, neler oluyor, neler oluyor bir kere? Bu da neyin nesi? Sakin olun efendim, bir şey yok.
Hey, neler oluyor? Bu ne demek? Uçak çok fena titriyor.
Sakin olun efendim, hemen kontrol altına alacağız.
Olamaz, neler oluyor? Uçak çok fena titriyor. Hey, neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Neredeyim ben? Aa, bir dakika. Uçak en son kaza yapmıştı. Aa, bir saniye. Başım çok kötü ağrıyor. Kimse var mı? Sesimi duyan kimse var mı? Olamaz. Uçak yere çok fena düşmüş. Aa, bu uçaktaki hostes olmalı. Sesimi duyuyor musunuz? Hey, sesimi duyuyor musunuz? Olamaz. Hayatını kaybetmiş olmalı. Kimse yok mu? Sesimi duyacak kimse yok mu? Ah, uçak bir adaya düşmüş olmalı. Burası da neresi? Kocaman bir alan. Kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu? Olamaz. Burası da neresi? Gerçekten de bilmiyorum. Aa, burası neresi? Denizin ortasında bile olabilirim şu anda. Hiçbir fikrim yok. Bana yardım edecek kimse yok mu? Hey, sesimi duyan kimse yok mu? Oh, başım, başım çok ağrıyor. Olamaz. Sanırım ayağımda çok hasar almış. Yürümekte aşırı zorlanıyorum. Ne yapacağım şimdi? Bir dakika, kalkmam gerekiyor. Oh, işte kalktım. En iyisi bu adada konuşabileceğim birisini arayayım. Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Olamaz. Neredeyim ben? Gerçekten çok yoruldum. Hey, sesimi duyan kimse yok mu? Of, sanırım buralarda kimse yok. Bir dakika ya. O da ne? Orada sanki bir alan varmış gibi. Acaba oraya mı gitsem? Hey, sesimi duyan kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu?
Of, olamaz. Ah, orada bir sığınak gibi bir şey var. Sanırım orada birazcık dinlenebilirim. Gerçekten çok yoruldum ve çok susadım. Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Ah, orada birisi var. Merhaba, ben Gökçe. Tanışabilir miyiz acaba?
Ha? Sen de kimsin? Benden uzak dur, tamam mı? Yoksa seni sopamla fena hale getiririm, tamam mı? Uzak dur. Seni yamyamlar mı gönderdi yoksa?
Hey dur lütfen. Lütfen bana zarar verme. Beni kimse göndermedi. Bir kaza sonucu bu adaya mahkum kaldım. Bana yardım eder misin? Adadan çıkmam gerekiyor.
Ne? Bir kaza sonucu mu? Ne kazası?
Kaza şöyle oldu. Uçak başladı ve uçak bir anda titreşime girdi. Sonra bu adada buldum kendimi. Uçaktaki herkes hayatını kaybetmişti. Sadece ben yaşamayı kurtulmuşum o uçaktan.
Oo, inanamıyorum. Benim başıma gelen sana da başına gelmiş. Yıllar önce ben de tatile giderken kaza sonucu bu adaya düştüm. Ve buranın kurtuluşu yok. Maalesef sana yardım edemem. Şimdi işim var. Balık tutmam gerekiyor. Akşama yemek lazım. Hadi bakalım işine git, tamam mı?
Hı? Bir dakika, bana yardım etmeyecek misin? Nasıl yani? Sadece balık mı tutacaksın gerçekten? Hey, sana diyorum, bu çok kabaca, yardım et.
Git başımdan dedim sana, tamam mı? Seninle uğraşacak vaktim yok. Gidip balık tutmam gerekiyor.
Hey lütfen, en azından biraz da olsa yardım edemez misin?
Neden anlamak istemiyorsun? Bu adadan bir kurtuluş yok diyorum sana. Bu adaya hayatın boyunca mahkum kaldın. Görmüyor musun şu halimi? Yıllardır bu adadayım ve yapacak hiçbir şeyim yok.
Ama mutlaka bir yolu olmalı. Ne olursun yardım et.
Of, tam bir baş belasısın gerçekten. Tamam, bir yolu var ama bu yol çok tehlikeli, anladın mı beni? En iyisi sen burada benimle birlikte yaşa. Olta tut, tamam mı? Balıkla olta falan tut işte, bir şeyler yap.
Ne, olta mı tutayım yani, balık mı tutayım? İyi de ben hiç anlamam ki balık tutmaktan.
Sanki ben doğuştan anlıyordum. Ben de zamanla anlamaya başladım.
Çok kabasın bir kere, tamam mı? Ben balık tutmayı falan bilmiyorum. Oltan sana kalsın.
İyi o zaman. Açlık başına vurduğu zaman görürsün gününü. Şimdi git başımdan dedim. Hadi kış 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 git bakalım.
Gerçekten çok kabasın ya. Hey, bir yolu varsa söyle bari en azından.
Oo, uf, şu ahtapot da gitsin. Tamam, söylüyorum sana. Yamyamlar var. Çok ileride adanın kenarında yamyamlar var. Ama insanları pek de sevmezler. Yani anlayacağın dost canlısı değiller. Sana zarar verirler. Onlarda bir harita var. Haritada bir mağarayı gösteriyor. Mağarada çıkış yolunu gösteriyor. Ve böylece adadan kurtulabiliyorsun. Ama bu yol çok tehlikeli, anladın mı? Bunu başaramayız. Hem de ikimiz asla başaramayız. Ben çok fazla denedim ama yamyamlar defalarca bana işkenceler çektirdi. Ayaklarımı yaktılar. Sonrasında beni zorlu dikenli parkurlara soktular. Sana da aynılarını yapacaklar.
Hmm, Bu umurumda bile değil, tamam mı? Hayatımın sonuna kadar burada kalmayı düşünmüyorum. Ne olursun en azından beni yamyamlara götüremez misin?
Of iyi tamam, beni takip et. Ama dediğim gibi bu yol çok tehlikeli ve yamyamların alanına girdikten sonra ben giderim. Anlaşıldı mı bakalım?
Uf, iyi tamam, gidersen git. En azından beni oraya götür.
İyi tamam, beni takip et. İşte geldik, yamyamların alanı tam olarak burası. İlerideler, çok tehlikeliler. Seni son kez uyarıyorum. Oraya gitmen gerçekten tehlikeli olacak.
Bu umurumda bile değil. Gerçekten de değil. Beni buraya getirdiğin için teşekkür ederim. Sen gelmeyecek misin?
Elbette ki gelmeyeceğim. Hala canıma susamadım. Hatta gidiyorum bile. Başının çaresine bak. Umarım şans seninle olur.
Teşekkür ederim. Gitti. Acaba yamyamlarla düzgünce konuşursam anlaşabilir miyim? Bence anlaşabilirim. Arkadaşlar hadi bana destek olmak için kanalıma abone olup like atın. Bir de yorumlarda anlaşabilirsin Gökçe abla yazın. Bana destek olun. Şöyle gidelim bakalım. Hı? Ne yapıyorlar acaba? İşte oradalar. Merhaba, merhaba yamyamlar, ben geldim. Anlamıyorum. Neyden bahsediyorlar? Ne konuşuyorlar? Ben çıkış arıyorum. Sizde sanırım bir harita olacakmış. Bana o haritayı verme şansınız var mı acaba? Ha? Bu da ne? Bu da neyin nesi?
Arkana bak, bak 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 bak, arka bak, bak, bak.
Ne yapayım, ne yapayım? Bakma, bakma. Neyden bahsediyor?
Arka bak, arka bak, buka buka.
Arkama mı bakayım? Ha? Sen de kimsin? Sen de kimsin?
Dabi dabi babi babi ba, bu babi ba, bu ba bu ba.
Tamam, anlamıyorum. Benden uzak dur lütfen. Bana zarar vermeyin. Sadece haritayı istiyorum.
Buga biga biga bu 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 ba bu bu ba bu ba bu ba bu.
Hı? Nasıl yani? Bir yere mi gideceğiz? Anlamadım. Nereye gideceğiz?
Ha ha ha, bu ba bu ba bu ba.
Tamam, tamam, seni takip ediyorum. Yaşasın, sanırım bana haritaya götürecek. Haritaya mı getiriyorsun beni?
Bu ba bi bi ba bi ba ba ba.
Aa?
Bu ba oyun oynayacak, oyun oynayacak kadın.
Oyun mu oynayacağım? Oyun oynayacaksın kadın gibi bir şey söyledi galiba. İyi de bu çok saçma. Ne oyunu?
Yürü yürü yürü.
Ha? Yürüyeyim mi?
Buba buba yürü yürü yürü.
Yürüyorum. Uf, olamaz.
Buba.
Canım yanıyor ama canım yanıyor. Uf, bu da neyin nesi? Geçtim işte.
Bak biga sıra buda sıra buda sıra buda.
Ha? Sıra bunda mı? Sıra neydi? Ha? Bunlar da neyin nesi? Burası düz alan. Aa, olamaz. Canım yanıyor, canım yanıyor. Ha? Bu hiç de komik değil, anladın mı? Hiç de komik değil bir kere.
Beceriksiz, beceriksiz kadın. Ba bu ba.
Hı? Sensin beceriksiz. Bunu başarabilirim. Of, olamaz, olamaz. Sanırım bunlara dokunmamam gerekecek. Bunu başarabilirim.
Ba.
Ha? Dikkatimi dağıtmaya çalışmasana sen. Çok komik.
<laughs>
Sana şimdi gününü göstereceğim. Ama önce bu parkuru geçmem gerekecek sanırım. Aa, olamaz.
Bi ba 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 ba.
Aa, canım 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 çok yanıyor. Aa, olamaz.
Hey, gülüp durma dedim sana, tamam mı? Bu hiç komik değil. Uf. Sana lelelelele, tamam mı? Bir de bana dilini çıkartıyor akılsız kafalı. Of, olamaz. Şuradan da şöyle geçebilirsem.
Peekaboo!
Ha, ne bağırıyorsun? Geçiyorum işte ya, akılsız. Aa, bana osuruyor. Şuna bak. Ben de sana osururum o zaman, tamam mı? Al bakalım. Ben de sana osuruyorum. Al bakalım sana, tamam mı? Al dedim sana. Benimle dalga geçmek neymiş göstereceğim.
Bika buka buka.
Bu hiç de komik değil bir kere. Anlaşıldı mı bakalım? Bu parkuru geçeceğim ve aa, olamaz. Ayağım çok acıyor. Hey, dilini çıkartıp durma diyorum sana.
Buka buka.
Bu çok ayıp bir kere. Uf. Hiç komik değil. Şuradan da şöyle geçmeyi başarırsam. İşte bu. Yapabilirim. Ha? Ne oldu? Aa, senin burada ne işin var?
Sen tam bir baş belasısın gerçekten. O seni öldürecekti, haberin yok mu? Bunlardan kurtulmak zor diyorum. Neden anlamıyorsun?
Çünkü hayatımın sonuna kadar burada yaşamayı düşünmüyorum. Senin gibi korkak olmayacağım. Anlaşıldı mı?
Ben korkak değilim. Bu sadece zor bir işlem, haberin yok sadece. Al şu kılıcı, tamam mı? Şimdi onları öldürüp haritaya ulaşacağız. Ben de bir tane daha olacak. Ve sonra buradan kaçacağız. Sen tam bir baş belasın. Senin yüzünden başım belaya girecek.
<laughs> Ne yapayım? Buradan kaçmamızın tek yolu bu. Buradan kurtulmayı başarınca bana teşekkür edeceksin.
Umarım teşekkür edebilecek bir canım olur. Çünkü bunlar bizim canımıza kastetmeden önce biz onları öldürmemiz lazım. Koş bakalım.
<laughs> Tamam, hadi koşuyorum. Bence başarabileceğiz. Alın bakalım size, tamam mı? Sen de al, sen de al bakalım. Ay, şunların işini bitireyim bakalım şu şekilde. İşte bu, başardım. Şimdi size de gününü göstereceğim. Alın bakalım, hepinizden kurtulacağım.
Hadi arkanda da var. Onun işini bitir Gökçe. Yapabilirsin.
Aa, tamam, yapıyorum. Şunu da şöyle vurayım. Hah, işte bu. Aa, burada düşmanları, yani başları var. Gel bakalım, sana da gününü göstereceğim. Oh, işte bu. Tamam, onların işini bitirdik. Bak gördün mü?
Vay canına. Hakikaten bitirdik. Ben çok denemiştim ama hiç başarılı olamadım. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Asıl senin bana söylemen lazım.
O doğru.
Bu arada senin adın neydi?
O adım mı? Adım Ahmet. Senin de Gökçe olmalı, söylemiştin.
Evet, benim de adım Gökçe. Şimdi ne yapacağız söyle bakalım.
Haritaya gideceğiz. Harita mağarayı gösteriyor. Mağarada çıkışa ulaştıracak bizi. İşte burada. Bir tanesinin cebinden düştü. Al bakalım, haritaya bir bak. Nerede olduğunu kestirebiliyor musun?
Tamam, bir inceleyeyim. Mağara sanırım şu tarafta. Hayır, şu tarafta ya da şu tarafta da olabilir.
Uf, baş belası, ver şunu bana. Haritaya bakmayı bile bilmiyorsun.
Uf, gerçekten çok kaba bir çocuksun. İyi, hadi gidelim bakalım. Umarım başarabiliriz. Çünkü artık burada daha fazla kalmak falan istemiyorum.
Ben çok istiyordum, tatil gibi yer görmüyor musun? Sanki ben çok meraklıyım burada kalmaya.
Uf, sen de mi karıştırıyorsun? Bir oradan oraya dönüp durma artık.
Oo tamam tamam işte. Çözmeye çalışıyorum. Tamam, dağların ardında gözüküyor. Hadi bu dağa çıkacağız şimdi seninle.
Uf, çok yorucu. İyi tamam, çıkıyorum. Uf, umarım başarabiliriz.
İşte geldik. Burayı gösteriyor. Mağara demek ki burası.
Uf, gerçekten çok yoruldum. Şimdi var ya buraya oturup bayılacağım kalacağım yani.
Hey bana bak. Buraya gelmeyi sen seçtin. Şimdi oturacak zaman değil.
Üf, sen şu elimdeki sopayı bıraksan artık ya. Korkuyorum. Ayrıca çok kabasın, tamam mı?
Hey kaba mıyım? Çünkü yıllardır insan görmüyorum. Nasıl konuşulacağını bile unuttum.
Doğru söylüyorsun. Sen de az kalsın yamyama dönüşüyormuşsun ben gelmeseydim.
Oo çok komik. Yıllardır duyduğum esprilerden en berbatı bu olsa gerek.
Tamam tamam aman. Demek mağara burası. Vay canına. Ne kadar da değişik bir şey. Gerçekten değişik bir mağaraya benziyor.
Hakikaten öyle. Buraya gelmeye hiç cesaret edememiştim. Gerçekten değişik bir mağara ama önümüzde büyük bir parkur var gördüğün gibi.
Uf, evet görüyorum. Tamam ben önden gidebilirim. Sen de arkamdan gelirsin, olur mu?
O iyi, tamam tamam olur ama dikkatli ol tamam mı? Sana bir şey olmasını istemem.
Teşekkür ederim. Bazen nazik olabiliyorsun demek ki. <laughs> Hadi gel bakalım.
Şu durumda bile espri nasıl yapabiliyorsun anlamıyorum.
Ben neşeli bir insanım. Her zaman espri yapabilirim. Şimdi buradan da gidelim. Ve sonra burası. Hey, iyi misin?
Of olamaz, canım yandı. İyiyim iyiyim, geliyorum arkandan.
<laughs> Tamam hadi beni takip et. Şimdi oradan buraya, buraya. Vay canına. O da neyin nesi? Hey Ahmet, görüyor musun? Orada bir hazine var.
Vay canına. Gerçekten de hazine var. Oraya gidelim mi sence?
Elbette ki gidelim. Bu hazineyi kim bırakır? Şöyle gidelim. Şuradan da şöyle. Vay canına. Gerçekten şu hazineye de bak sen. Hemen bu hazineyi alalım bakalım. İşte bu, aldım ben.
Vay canına, gerçekten de inanamıyorum. Şu altınları da kıralım, ne dersin?
Olur tamam. Onları da sen kır istersen. Ben yoluma devam ediyorum. Şuradan şöyle, şuradan şöyle ve buradan da böyle. Hadi beni takip et.
Oo burada bir sürü altın var.
Bırak şimdi altını. Buradan çıkmanın yolu olur. Hem ben sana bunu veririm istersen.
Of iyi, tamam tamam önemli değil. O zaman hadi seni takip ediyorum.
Tamam hızlı ol bakalım. Ve burayı da geçtikten sonra evet işte geldik sayılır.
Bu harika ama burada bir merdiven var. Başka hiçbir şey yok Gökçe.
Yukarıda bir şey var. Hadi gel merdiveni çıkalım. Pes edip durma artık.
Oo pes falan etmiyorum. İyi hadi gel gidelim bakalım.
Tamam hadi gidelim. Şuradan da şöyle geçebilirsem. Hadi gel bakalım, yoruldun mu?
Gerçekten yoruldum ama önemli değil. Ben alışkınım. Asıl sen yorulma. Çekil bakalım önümden.
Uf iyi tamam çekiliyorum. Aman bu da ne sinirli bir çocuk. Neyse hadi şuradan da şöyle geçmeyi başarırsam. İşte bu, geldim sayılır. Orada ne var?
Bir bakıyorum. Burada bir sürü uçak var. İnanamıyorum. Bu uçaklarla uçarak artık eski yani yuvamıza geri dönebiliriz. Gerçekten bu efsane.
Vay canına. Gerçekten inanamıyorum. Bulutların üstündeyiz sanki ve uçağa ulaştık. Bu efsane gerçekten de.
Gökçe, bu senin sayende oldu. Gerçekten sana minnettarım. Çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın adada hala balık yiyip birazcık da hayvanları avlayacaktım ve karnımı öyle doyuracaktım. Ama sen geldin ve hayatımı kurtardın.
Evet, yani sen de benim hayatımı kurtardın. Yamyamların yerini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar burada kalabilirdim. Bana yardım ettin, teşekkür ederim.
Ne demek? Önemli değil. Bir dakika, ben şimdi uçağa binip gideceğim ama seni bir daha görebilecek miyim Gökçe?
Elbette ki görebileceksin. Ben benim köyümde yaşıyorum. İstersen seni oraya götürebilirim. Birlikte orada yaşarız. Sana oradan bir ev tutarız.
Aa, yaşasın! Bu efsane olur. Uçak kazası sonrası ailemi kaybetmiştim. Yani kimsem yoktu. Senin gibi bir arkadaşım olacağı için çok mutluyum.
O zaman bu harika. Hadi o zaman ne duruyoruz? Artık gidebiliriz. Hazır mısın?
Ben dünden hazırım. Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam. Hadi o zaman ben de gidiyorum. Şuradan gidelim ve işte bu. Yaşasın. Artık sonunda özgürüm ve çok mutluyum gerçekten de. Şuradan şöyle gidelim ve işte bu. Gerçekten mutluyum. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan kurtulmayı başardım. Ve elbette ki sizin sayenizde. Sizler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım onlara tıklayın ve hala bizim ailemize katılmayanlar var. Ne duruyorsunuz? Katılın. Siz de bizim ailemizden olun. Görüşürüz ve bay bay.